Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz Yağmur?
Şimdi pastaneye geldik, pasta alacağız.
Kime pasta alacağız?
Kuşları alacağız.
Kuşumuz doğum yaptı ya, kuşu alacağız değil mi? Bakalım hadi gel pastalara bakalım tek tek. Gel böyle.
Tamam.
Şuradan başlayalım.
Tamam.
Bak şurada bir tane kuş da var, onu mu alsak Yağmur?
<laughs> Hayır.
Niye?
Olsun, istemiyorum ben.
Uğur böcekli.
Hayır.
Tamam o zaman ilerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim. Gel şöyle tek tek bakalım. Şimdi bak.
Şimdi.
Bak şu çilekli de güzele benziyor Yağmur.
Anne şuradaki çok küçükmüş kuşlar.
Hangisi?
Şu. Şu.
Bu mu? Ama böyle yığma gibi ya şey.
Yok onu. Ya da yok ya, vazgeçtim.
Şu üstteki çilekli de güzel duruyor ama bilemedim. Hepsine bakalım bence, tamam mı?
Bence de bakalım.
Kuşumuz küçük olduğu için tabii pastalara da küçük bakıyoruz.
Oo anne bunu almıyorum, çok ağır. Bu bayağı ağır.
Ha, çikolatalı, meyveli alalım ya. Meyveli hafif oluyor Yağmur.
Bence meyvelerden alalım.
Bakalım şöyle bir. Aşağıda sütlü tatlılar var. Ay şu da çok güzel duruyor Yağmur, değil mi?
Aa anne baksana, bunlar da çok güzel.
Ha, onlar neydi bunların adı? Parfe miydi bunların adı? Parfeydi galiba ya, yanlış hatırlamıyorum. Yağmur gel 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 gel. Bak şurada bir tane kalpli gördüm.
Aa.
Nasıl sence, güzel mi? Sen hiçbirini beğenmiyorsun.
Bakayım anne, bu ne? Bu nasıl?
Sen daha çok böyle dilimlere bakıyorsun. Biz ama böyle pasta alacağız Yağmur.
Ha, anladım.
Yukarıdakilere baksan daha iyi olur. Onlar dilim pasta.
Tamam bak, kalpli güzelmiş o zaman. Kalpli güzel o zaman.
Tamam, şu yeşili nasıl sence? Yeşili de güzel bence.
Yeşil de çok güzel. Aa şu çok minik, çok minik duruyor. Güzel, nazik duruyor.
İçi neyle onun değişik ya.
Nazik duruyor bu.
Doğru, böyle şey gibi, gelin pastası gibi. Güzel duruyor.
Evet, çok nazik duruyor böyle.
Bakalım bir şey söyleyeceğim. Acaba arkadaşlar hangisini beğeniyor? Şuradan şöyle göstereyim Yağmur hepsini. Baksana Allah'ım, hepsi bir güzel duruyor ya.
Aa anne şu çok değişikmiş.
Bakayım. Dışı çok güzel değil mi?
Evet.
Şimdi yansıma yapıyor biraz şey ama. Neyse şöyle yapalım. Yağmur aşağıdaki kafesi gördün mü?
Bu mu?
Evet. Dışı böyle kafes gibi ya, böyle şey sepet gibi.
Alsak mı bunu?
Ama çok büyük değil mi Yağmur? Kim yiyecek o kadar pastayı?
Aynen ya, doğru söylüyorsun.
Bak bir de bu var. Bu da çok güzel görünüyor. Onu da çok beğendim.
Bu mu?
Aa bak o sepetlinin küçüğü varmış Yağmur. Çok güzel değil mi sence?
Aa, alalım mı?
He?
Alalım bence.
Beğendin mi sen?
Aa bak şöyle üstünde çiçek şey var, kurabiye var.
Yumurta mı kız o? Yumurta kırılmış gibi baksana.
<laughs> Aa, bunu alsak mı? Yumurta kırılmış gibi ama çok büyük.
Ay yok ya, kuşun tövbe yarabbim <laughs> yumurtalı olmaz olmaz Yağmur. Ondan vazgeçip gel gel şöyle sona doğru bir bakalım.
Yok, değişik olur.
Şunun üstü karamelli.
Aa, oraya da çok severim. Oraya çok severim.
Oraya yolu var. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben en çok hangisini beğendim biliyor musun? Şunu.
Bu arada ben arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum.
Renkli. Heh.
Arkadaşlar ben küçükken en çok böyle çilekli alıyordum genelde.
Evet, baban sana sürekli alıyordu.
Böyle çilekli alıyordum. Kremalı çilekli çok severdim. Hep alırdım böyle. Dedim acaba şimdi alsak mı?
Ya şimdi bence şu daha güzel değil mi Yağmur? Baksana görüntüsüne. Meyveleri çok güzel durmuyor mu sence de? Ha, beğenmedin mi sen?
Ya beğendim. Ama ben kivi fazla sevmem ya.
Kivi mi?
Aha.
Kivi yemezsin. Çilek var üstünde. Çilek çok seviyorsunuz. <laughs> Yağmurun ağzı sulandı.
Çilek. Alalım alalım.
Hangisi? Hadi karar ver. Hadi hadi.
Tamam tamam.
Arkadaşlara mı sorsak acaba? Ha?
Yok yok hayır. Ya büyük bir aile olsak bundan diyeceğim de yani.
Hangisi? E zaten o da şunun şeyi büyüğü Yağmur. O da onun büyüğü. Bak şurada da var hatta. Şunun işte. Şunun büyüğü.
Şimdi ben karar
Şöyle göstereyim bir de arkadaşlar karar versin. Şunun da dışı çok güzel ama geçen almıştık ya Yağmur.
bakayım.
Dışı çok güzel bunun da tadı.
Ha, aynen bunun tadı çok güzel.
Değişik bir tadı var onun da. O çilekli mi sadece ama ya?
Ama sadece çilekli hep alıyoruz ya. Acaba şimdi farklı bir meyveli mi alsak? Yani hep çilekli alıyoruz. Farklı bir şey.
Farklı meyveli dediğin ya çikolatalı alacaksın ya şöyle şey alacaksın. Krokanlı alacaksın. Ya şöyle frambuazlı alacaksın. Ama frambuazlarda da küçük yok Yağmur.
Frambuazlı.
Bu kadar büyük bize fazla gelir yani. Ha? Ne dersin? Hadi seç, sana bırakıyorum.
Tamam seçim bana. Şöyle gidelim.
Tamam gel bakalım.
Şöyle bakalım.
Ay çok güzel ya. Şu bakar mısınız çileklere? Allah'ım ya Rabbim ne kadar güzel duruyor.
Bunun çilekleri çok güzel ama çok küçük. Bunu anca bir kişi yer.
O zaman ilerleyelim. Hadi ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Milletin de canı çekti iyice. Aa bak burada ne var? Vişneli var. Ama vişneli nasıl olur bilmiyorum ki. Hı?
Alsak mı?
Bilmiyorum işte. Ya gel gel.
Alalım ben.
Şu şey sepet gibi olan sanki kuş yuvası gibi duruyor zaten.
Tamam.
Şu ya da şu. Şunu alalım bence. Güzel duruyor Yağmur.
Yani
Sen onu istemiyorsun anladım. Sen başka bir şey al o zaman.
evet.
Tamam, hangisini beğeniyorsun onu al. Sana bırakıyorum.
Tamam.
Hı. Evet hadi.
Ben
Yağmur gel hadi gel. Gel kızım.
dondum dondum.
Evet arkadaşlar eve geldik.
Bana.
Yaprak uyuduğu için babası erkenden onu getirdi eve.
Pastamızı da aldık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izledikten sonra Yüksel Oyunda kanalına gidip
Bir dakika Yağmurcuğum, bir dakika. Şimdi bizi konuşturmayacak belli Yaprak. Bir soralım ne oldu?
partimizi
Evet evet kızım. Şimdi ablan konuşsun. Heh, söyle kızım.
izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi baştan alalım çünkü biraz karıştı oralar. Yaprağın sesinden duymadılar Yağmur.
Evet. Arkadaşlar şimdi bu videoyu izledikten sonra Yüksel Oyunda kanalında partimizi görebilirsiniz.
Evet, kutlamamızı da Yüksel Oyunda kanalına yükleyeceğiz arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.